G T A dört serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. on dokuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde kaçırdığımız kızın fotoğrafının gibi bir şeyi çekeceğiz. Ancelotti'lerin kızı mıydı? Öyle bir şeydi. Ve bu arada önceki bölümde de Yumuşak Bernie'nin görevlerini yapmıştık arkadaşlar. Ve bize bu arabayı vermişti. En sonda güzel iyilik yaptı bize. Bayağı şaşırdım. Bu araba da burada kalsın. Kaybolur maybolur. Bizim bu evin önünde beklesin. Şu arabanın güzelliğine bak ya. Bu videoya like atmayı ve hype'lamayı unutmayın arkadaşlar. Ve şimdi videomuza başlayalım. Mekana geldik arkadaşlar. Geçen bölüm arkadaşlar bu kızı kaçırmıştım. Çok acayip anlar yaşamıştım. Şimdi en üst kata çıkacağız büyük ihtimal. En üst kata çıkmayacağız. Aşağıya ineceğiz. Nerede lan bu kız? Aha. Selamünaleyküm. Heh, burada. Bak lan bana. Heh, nasıl burada arkadaşlar? Geçen bölüm bize çektirmişti. Ha, nasıl bakıyor? Kamera. Ha. Oğlum. Lan. Allah Allah. Bakacaksın. Ben çekesiye kadar bakacaksın. Gülümse. Gönder. Biraz eğri çektik ama. Gönder bakalım. Aa, harbiden sıkıntı olmadı. Yandan yandan çektik. Neye bakıyorsun lan sen? Televizyona mı bakıyorsun oğlum? Kız baksın biraz da. <laughs> Bakmayın lan televizyona, ben bakacağım. Neyse evden çıkalım. İlk görevimizi hemen hallettik arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Aman eziliyorduk. Peki hallettim lan. Peki ne oldu lan? Çaldırıp kapattık. Kontür bitti herhalde. O zaman ver motorunu. Evet şu an Jimmy Pegorino'nun görevi var arkadaşlar. Pegorino'ya bir gidelim. İki bölüm öncesinde yapmıştık görevini. Bayağıdır yapmıyoruz görevini. Ananı. Evet çok tuhaf bir şekilde düştüm arkadaşlar. Jimmy Pegorino'nun yanına gidelim. Mekana geldik. Ödeşme diye bir görev. Karısı herhalde bu.
Hey!
Evet evet karısı.
Uh, who you waving at?
Kim el sallıyor?
Feds, I think. They always drive past at this time.
Federaller.
Worry you?
Peşinde mi federaller?
When you marry a dragon, you gotta expect a few knights are gonna turn up to try to slay 'em.
<laughs>
Jackasses. All of them. All of you.
Nice talking with you.
Whatever. You have fun.
Jimmy Pegorino içeride mi la?
Pick a swell guy to kill. Hopefully someone with a young family who really miss 'em.
Tamamdır. <laughs> Koruma uyuyor.
Hey!
Bayağı korunaklı bir ev.
Hey! Is Mister Pegorino around?
Uh, uh, sure. I, I'll get him.
Koruması uyuyor adamın la.
Boss! Anthony, will you shut up?
Patron diye bağırıyor la.
Will you fuck off? Go on, get out of here.
<laughs>
Mm. Don't come back till you get a brain implant or something.
I'm sorry. I, I'm
Nice to see you, Niko. You too.
Oğlum sen ne biçim adamsın la?
I got a couple of things I want to talk to you.
Patron diye bağırıyor.
First up, can you kill this shithead?
Sure.
<laughs>
Second,
Aa, bak tekrar oturdu.
fuck.
Adam rahatlığına bakın ya.
So, listen, we got a bit of a problem with the Pavanos.
Neymiş sorun?
Yes, I noticed that at your meeting with them.
The way they look at us, we're bottom feeders. Always have been. We ain't a real family to them, just a bunch of Guernsey Goombas.
Hadi bakalım.
When things are cool, we're getting fucked.
Ee, üzüldüm bunu duydum.
I'm sorry to hear that.
Yeah, sure.
<laughs>
Listen, some of their boys are in town today.
Para ver, para para para.
Gonna collect their piece of an Alderney Bookie ring. Where it is, they're at the diner in Aptown.
Lokantada. Onları bul, buluşmaya kadar takip et.
Find them. Follow them to the meet. You disrupt it, and I'll let you keep the money. But make sure you hit the Pavanos real hard.
Oha!
Capiche?
Yeah, capiche.
Kapış.
Thank you.
Kaptık. Manyak ya. Lokantaya sür. Ver bakalım arabanı. Mekana geldik. Aha! Adamlara bakın. Takip edeceğiz değil mi? Evet, bunları takip edeceğiz.
I think that guy works for the Pegorinos. God, they must be desperate. Let's lose him on the way to the meet.
Aha! Buluşma yoluna gidiyorlar. Pavanoları kovala. Kovalamak bizim işimiz. Kovala dedi. Kovalayacağız mı acaba? Kovalayalım bence. Selamın aleyküm. Dalıyorlar lan manyaklar. Hayırdır lan? Şöyle biraz ateş edelim arkadaşlar. Korktu sanmasınlar. Oha, adam fırladı lan. Evet arkadaşlar. Adamları fırlattılar. Şerefsizlere bakın ya. O kadar adam fırlatılır mı lan? Sıkma lan. Aa, bize de sıkıyorlar ha. Tutturuyorlar şerefsizler. Ortalığın anasını ağlattılar. Bunları mekanlarına kadar takip edeceğiz arkadaşlar. Adamları nasıl eziyor lan bu manyaklar. Geldik mi mekana? Burası galiba. Aa, harbiden burası. Hepsini temizle. Amanın, geberdik. Polis de bunlardan. Niko Reis. Polise çatışıyorlar şu an. Geber. Geber. Roketimiz var mı? Var. Rokette dalıyorum arkadaşlar. Ya hep ya hiç deyip daldım. İki yıldız polis. Eyvah eyvah ayvayı yedik. Roket atarla kaçıyorum şu an. Hop, bir tane daha patlattım oraya. Bir tane daha patlattım. Ananı avradını. Geberdik arkadaşlar. Polisler tarafından vurulduk. Şerefsizler iyi sıkıyorlar ha. Saklan saklan saklan. Bir tane roket atarım kalmış lan. El bombalarıyla patlatacağız. At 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 at. Kim sıkıyor bana? Memur bey niye sıkıyorsunuz ya? Onlar çatışmayı başlattı. Şerefsizin önüne gidelim bunlar. Tüm araçları patlattım arkadaşlar. Geber. Geber. Biz de geberdik. Aranma seviyesinden kurtul. Kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar, ayvayı yiyebiliriz. Mekanın anasını ağlattım. Sağır oldu karakter. Ananı vuracak bize tekrar polisler. Bas. Tommy. Tommy diyorum ya. Niko bas. Kafam karıştı arkadaşlar. Action'ın kralı yaşanıyor arkadaşlar. Üfleseler geberecek karakter. Tamam, bize sıkmıyorlar şu an. Kaç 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 kaç. Evet. Şu an action yaşanıyor arkadaşlar. Polislerden hemen kurtulmam lazım. Kurtulamazsam gebereceğim. Ve görev tekrar fail olacak. Her yerde polis var ya.
A few minutes later.
Hadi kurtuldum mu? Sonunda. Sonunda kurtuldum arkadaşlar. Ya bu nasıl bir görev ya? beş dakikadır polisten kurtulmaya çalışıyorum ya. Sanki beş yıldız polis var gibi oldu arkadaşlar. Her yerde polis vardı ya. Bu da zor görev olur mu ya?
Well done, my boy.
Aldım ulan.
I hope you made them suffer.
Şerefsiz.
Teach them that Pegorino turf.
Ne biçim görev lan bu?
Is there a nice little hole in it for you?
elli, elli bin tane polis vardı lan.
All right.
Maybe you'll give me a little taste it. Hand something up the left. That's how us Italians been doing things for centuries.
Good thing I'm not Italian.
Niko Reis dinlensin arkadaşlar. Görevlere devam edeceğiz. Aha, Kate arıyor. Alo.
Niko, I've been invited to your cousin's wedding.
Aa doğru, bizim Roman'ın düğünü var.
I didn't think you guys knew each other.
Nor did I. He called me up and said that you really liked me and wanted me to be there.
Kate de olacakmış.
Is that true, Niko?
I guess it is.
Doğru doğru.
I'll see you at the wedding then.
Sona yaklaşıyoruz galiba. Lan oğlum. Evet arkadaşlar, yine polis geldi bize. Buradaki polisler çok manyak. Bizim peşimizi bırakmıyorlar ya. Alo.
I want to introduce you to John Gravelli, head of the Gambetti family.
O kim lan?
He needs help.
I'm already working for a mafia family.
Aynen.
They're scum.
The Pegorinos, they're not a family.
Pegorino. <laughs>
Gravelli is the only man who can get what you need done. He's in Shotla Medical Center. Tell him you were sent by a mutual friend.
Gravelli. Allah Allah. Bize değişik adamlarla tanıştırıyor. Bu şey. Paper adam. Oo, ilk yerde bir de. Sonraki bölüm bakacağız arkadaşlar. Peel'ın görevini yapmaya karar verdim. Pegorino'nun görevi bitti herhalde. Ya da sonra görev olacak. Peel'a götür beni.
Tip, please.
Ne dedi lan, bahşiş mi istedi? Jacob, Niko, paraya ihtiyacın olursa ara beni. Ben ve ben Batman'ın genellikle işleri olur. Rahat. L G. Selamünaleyküm.
Ah, I guess you look okay.
Ne diyorsun lan sen? Tabii ki de okeyiz oğlum. Dalgayı yakalamak diye bir görev.
Hey, Tommy, check this out.
Selamünaleyküm, arkaya bakın arkadaşlar.
seventeen Hey, pal.
Kadınlar oynuyor.
Not too much.
<laughs>
How are you?
Ne yapıyorsun lan?
Good. Want to walk and talk?
Ne diyorsun lan sen?
Tommy, give me a call if my big buddy's Tell him I went out to get some fresh air.
<laughs> Arkaya bakın ya.
No problem. Ridiculous!
Ne oluyor lan?
Grown man walking around like a chump. I'm sorry about this.
Derdin ne?
Hey, no problem.
Problem yok.
So you're a friend of Ray's?
A friend?
Ha.
No, I do some work for him.
<laughs> Business business iş.
<laughs> No, I mean a friend.
I don't understand.
İşkolik Niko.
Whatever you say. He's a slime ball, but uh, he pays.
Ama ödüyormuş.
Sure, pal, sure. Listen to me. The thing about Ray is, he's a good earner.
Dinle beni.
He talks a lot of shit, but he's a good earner. Capisci?
Ee, bunlar da hep kapış deyip duruyor ya.
He's a rat doing an impression of a man.
<laughs> That's pretty good.
Hı.
Phil! Phil!
Ne oluyor lan?
What? What? What do you want? <coughs> Mister Boss said you gotta head down the docks.
Patron mu?
Emergency. Said you'd understand.
Adamın boya bakın lan.
Ah, shit, it's three days early. Madonna mia, what am I gonna do?
What's the problem?
Ne lan?
Niko,
Niko?
I'm gonna have to take a chance with you, pal.
Girmek zorundaymış riske.
Okay.
Come on, let's go.
Girelim. Bizim hayatımız risk zaten. Arabayı biz kullanacağız her zamanki gibi.
Okay, listen, there's a truck waiting for us. It's under the overpass off Catskill Avenue.
Lan bak laf etme, döverim seni koruma, tamam mı?
Drive us there.
Baba nasıl bakıyor dik dik. Kamyona gideceğiz.
You scan this thing for bugs? No, but we can be pretty sure it's clean. Chill out.
Böcek yok merak etme. Hepsini böcek ilacıyla sıktım.
All right, all right. It's just that if we get caught on this one, you and me is going down for a long time. And that means that certain people is gonna assume we're rat, which means we'll get whacked. You're working with the wrong people if you expect them to whack you if you go inside.
Eee? Bu adam Ray'in arkadaşı olduğu için mi tanışmıştık la?
Where's the trust, Phil? It's about survival. If someone who knew what I knew got flipped, then the whole organization will go down.
Vallahi bu adamı unuttum gitti ben. iki üç bölüm öncesinde yapmıştık herhalde en son görevini.
Whacking someone who catches some heavy time is just an insurance policy. And it don't help that not everyone in the organization is pulling in the same direction.
Sona yavaş yavaş yaklaşıyoruz arkadaşlar.
You mean that someone in the family would see someone else going inside as an opportunity to get ahead?
Kaç görev kaldığını unuttum ama yirmi görevden az kaldı galiba.
You're a smart guy. Anyways, excuse me if I want to be absolutely sure that we got our asses covered. You're excused. What are we doing?
Ne yapıyoruz?
We're taking a load of product off of some Russians the Enchiladas have been dealing with. He was helping those Irish idiots cause some beef between the Enchiladas and their Albanian muscle a while back.
He, ürün alacağız. İrlandalı,
Since that little love affair ended, they've been getting this Russian guy to supply them with C.
Ancelottiler, Arnavutlar birbirine girmişler herhalde.
We just got the heads up that a shipment has arrived in Liberty City by boat. That's what the talk about the docks was. Exactly. We're taking the C off the Russians so they can't deliver it to the Enchiladas.
He.
Sounds straightforward. We take the coke so that the Russians and the Enchiladas have a falling out, and we make some money in the process by selling the stuff.
Bakalım neler olacak. Kamyon burada.
Easy. All right, this is the truck.
Aha, kamyon bu. Selamünaleyküm gençler.
Easy there!
Ne diyorsun lan sen? Kamyonu alıyorum. Gel lan. Kayıkhaneye süreceğiz.
Why we need this truck?
Bakalım başımıza ne iş gelecek arkadaşlar.
It must be a shitload of coke we're taking. It should be a lot of sugar. But that ain't the only reason why we're taking this truck.
Yine bir aksiyona gireceğiz arkadaşlar.
Some of my boys stole it from the Enchiladas this morning. It's the one the Russians is expecting to come pick up the C. We should be able to turn up and have them loaded up for us.
He.
Then we drive away, no questions asked. I don't know if anyone will give away a load of coke without asking any questions.
<laughs>
Even the Russian coke runners ain't that stupid. Yeah, sure, this is just plan A.
Dur, yanlış yoldan gidiyorum lan.
It's the one Jimmy P worked out. You and me know it ain't gonna work. And that the only way we're gonna be able to leave that place with the sugar is if all the Russians in there are dead.
Bu Jimmy Pegorino'nun adamı mıydı ya? Unuttum gitti bu Phil'i ya.
So why don't we use a more subtle approach? Not just drive right into the middle of them. Because these is the orders and we gotta follow them. That's the way things work. You ain't gonna be happy about everything you get told to do, are you? You're the boss.
Karşıya atlıyoruz.
It ain't like I'm working for free. No, you ain't, and I ain't neither.
Mekan uzakta galiba.
That's why we gotta at least try to do what we're told to do.
Bunlar hep sürekli konuştuğuna göre.
You're gonna learn that there ain't much in this life that you got control of.
Şehre bakın arkadaşlar.
Whether you're putting yourself in harm's way because that's the way the skipper wants it done, or you're staying away from your kids because of a stupid court order and a malicious bitch of an ex-wife, there ain't that much control in anything.
Ananı kaza yapıyordum az daha. Önümüze bakmak lazım. Böyle değil, böyle. <laughs> Araçlar yok oluyor mu acaba arkamıza dönüp şey ettiğimiz zaman?
I've been around long enough to know that there is some things that we don't have a choice about.
Yok yok olmuyor.
But there's other times where you got to look at Something can make a decision for yourself. I can't follow every order I'm given.
Verilen her emri takip edemezmiş bizim Niko Reis.
I don't know.
Tabii ki de. Yanlış yola giriyoruz, dur. Sohbet muhabbet bitti mi la? O zaman mekana doğru yaklaşalım arkadaşlar. Mekana geldik arkadaşlar.
Keep a cool head and everything should be
Tamamdır, her şey yolunda olacak, merak etme sen. Oo, tersaneyi kullanıyormuş. Pudra şekerlerini sokmak için şehre. Vice'den gelmiş arkadaşlar. <laughs> Koklar Vice'den gelmiş. <laughs> Oğlum bu kadar adamı vuracağız mı la? Eyvah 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 yedik arkadaşlar. İki kişi nasıl çatışacağız lan bunlarla? Selamünaleyküm.
Hey, buddy,
Elinde adamın silahı var ha.
I don't speak English. Fuck off. Hey, amigo, let's make this easy.
İngilizce bilmiyor mu?
I just want to give the stuff to my boss and go home.
Ne diyorsun oğlum sen?
I don't let anyone in here until I get the word.
Ne diyorsun la?
Something wrong about you. Get out of the truck real slow.
Kamyonetten çok yavaşça çık.
Looks like we're gonna have to do this the old-fashioned way. Shoot these commies.
Eyvah eyvah. Gebert. Gebert. Geberin. İn lan arabadan. Yine dalıyoruz arkadaşlar. Açın yolu. Patla. Yok mu oğlum bombalı bombalı bir şeyler? Bir dakika. Yok, bomba atamam. Saklan Niko. Oğlum, yüz, oğlum yüz tane adam var lan. İki kişi nasıl sıkacağız bunlara? Sniper'la sıkalım bence. Geberin. Şu adama iki saattir sıkamadım ha. Mal oldum bir anda. Action'ın kralı oluyor arkadaşlar. Buradan sağa çıkarsak harbiden Niko'ya kimse yan bakamaz. Ben hemen bir adım ileriye doğru gidiyorum. Bizde güzel bir taramalı yok ya. Dingillerde her şey var. Biz dokuz milimle boncuk boncuk sıkıyoruz. Yukarıda adamlar var. Hallederiz. Şşt lan oğlum. Öne kaçılma. Önce bir önümüzü temizleyelim. Arkaya sonra bakarız. Dingil. Taktiğin mi var yoksa? Kimsin lan sen? Ananı. Çok karışık mekan arkadaşlar. Ha, benim taramalım var, tamam. Taraya taraya gideceğiz. Sıkmayın lan. Bizim adam ölmesin ha. Bizim adam nerede? Şşt lan. Kış kış. Nerede lan bunlar? Yukarıya bol bol bakmak lazım. Ananı. Baba şerefsize bak. Nasıl denk getiriyorlar? elli kişi olunca denk gelir tabi. Oğlum sen iki saatte sıkamadın mı şunu? Gebereceksin, dikkat et. Dur lan, biraz adamları azaltalım. Bize yan bakmasın la. Enanı! Geberdim! Şu an ben zombi gibi ölüyüm. Kardeş! Sık şuna kardeş. Şerefsiz, sık şuna. Niko! Niko niye sıkıştın burada? Atla. Ha, ben karşıya mı gideceğim? Ayvayı yedik. Yelek melek yok mu ya? Kaç. Hareketleneceğim zaten. Bir gıdımlık canım kaldı. Ananı avradını, hay ben böyle görevi. Tekne tahrip edildi. Tekneni de senin de. Failladık arkadaşlar. Fail sahnesini izliyoruz şu an.
Ciao.
Güle güle. Ananı avradını bomba attı salak karakter ya. Elimde bomba varmış. Arkadaşlar tekrar deneyeceğiz. Geberdik bu sefer de. Evet arkadaşlar yine gebertti bir dangalak. Tekrar aynı şekilde elli dakika görev yapacağız. Evet arkadaşlar. Görevi sonunda hallettim. Bu nasıl görev ya? Bu nasıl bir görevdi ya? Kayıt bile donmuş arkadaşlar. Yani o kadar acayip bir görev, uğursuz bir görev. Gemiyi devirdik diye dört defa fail yedim ya. En çok fail yediğim video bu arkadaşlar. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Kayıt bile dayanamamış, durmuş. Aha yine saldırıyor bu manyakla. Bu görev bitmemiş hala. Geberin lan. Ananı avradını. Geber. Arkadaşlar bu ne ya? Oyun bug'a girdi.
I think we got the cocaine to ourselves now, Phil.
Hay böyle görevinde. Ya bu nasıl görevler ya? Teslimat noktasına kadar takip edeceğiz. Mouse çıktı bir de. Mouse şu var şu an arkadaşlar. Hadi oğlum bir görev bitiremedik ya. Kayaya çarpıyor manyak. Lan kayaya niye çarpıyorsun? Geri zekalı. Senin kafana. Ya ne acayip şeyler yaşadım ya arkadaşlar. Ananı avradını dur. Adamın üstüne çıktım. Dalgayı yakaladık valla. Mekana geldik. Sonunda. Ne kadar zor bir görevdi ya. Uğursuzluk da oldu. Şanssızlık da oldu. Her şey oldu. Ve mouse var şu an arkadaşlar. Normalde olmaması gereken mouse'a bakın. Nikon'un üzerinde şu an. <laughs> Dalgayı yakalamak. iki saattir dalgayı yakalamak yazıyor ya. Tamam yakaladık dalgayı.
Handled yourself real good back there. Kept your head. That's a valuable trait.
Yere git lan.
See you later.
Bok gibi görev verdiler ya. Aha bizi Ray arıyor.
Nicky, I hear you and the Irish have got your hands on Ancelotti's daughter.
Alo.
What's it to you?
Evet.
It wouldn't be nothing, except I know that Ancelotti ain't gonna pay up.
Nereden duydun lan?
It's her pal, Gay Tony, that's coughing up with my damn ice.
O kim lan?
The diamonds that got robbed off you and the Libertonian, well, we took it off Tony in the first place, but it should have ended there.
Ee.
He must have robbed the diamonds off of Isaac. I got the money robbed off of me by a biker, remember?
Aynen.
The diamonds were sold.
Evet.
Don't get smart with me.
Motorcu almış. Johnny miydi lan?
Get me them diamonds off Tony. The Irish will be square with that, and you'll be square with me.
We're already square.
He. Ve arkadaşlar bugünkü videonun sonuna gelelim. Oyun bile sapıttı. Şu an mouse etrafta dolanıyor. yirminci bölüm için like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mouse'a bakın ya.